Merhaba arkadaşlar. Sıla Yolu Geri Dönüş Part 2'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an Macar'a giriş yaptık. Daha 1-2 dakika oldu. Telefonları hala açmadık. Şöyle bir 5 kilometre gidelim, öyle açacağız. Böyle arkadaşlar, tam öğlen vakti girmiş olduk aslında. Ya da sabah da diyebilirim. Şu an saat 10'u 12 geçiyor.
Akşama Almanya'dayız işte.
Akşam veyahut da geceye inşallah Almanya'ya giriş yaparız. Dün akşam Türkiye'de, yani Sakarya'da saat 5.30'da çıkmıştık. Bu akşam saat 5.30'da 24 saat olacak. Bakalım o esnada nereye kadar gelmiş olacağız. Şimdi biraz bir gidelim arkadaşlar. Ondan sonra hemen bir şöyle bir yarım saatlik mola da yaparım çocuklarla. Ellerine hemen atıştırmalık ekmek arası falan bir şeyler yaparım. Öyle büyük çaplı bir şey değil de hem bir bacakları açılsın hem de bir karınları doysun. O arada ben de biraz bir arabanın içini toparlarım. Ondan sonra bu öğlen sıcağında yolculuğa devam. At varmış, bilmiyorum görüktü mü, atlar vardı. Evet, o zaman molada görüşürüz arkadaşlar. Şöyle hemen atıştırmalık.
Babam nerede? Cookie, cookie.
Kesin mi böyle yer misiniz bunları?
Böyle yerim. Böyle yerim. Yerim.
Böleyim mi böyle ortadan?
Evet, ben yerim.
Yıkamıştık zaten.
Şunu yemiyorum.
Orayı sonra yersin oğlum. Buradan başlanılır. Buradan başlanılır yemeğe. Onu sonra koparırsın.
Aa, ben yaptım.
Onu en sona böyle yiyeceksin bak. Böyle tutacaksın, burası senin.
Ne açacağım?
Ayak altına atma maşallah.
Baba.
Efendim?
Hier war mir mit Hatice
Ya.
Hast du gesehen, Mia abla?
Burada yere yapmıştık değil mi?
Bu arada biraz yaklaş. Bütün videolarda annemi görmemiştiniz değil mi? Annem de bizden geliyor. <laughs> Onu göstermemiştik, doğru. Evet arkadaşlar, yedik içtik çok şükür. Mehtap da biraz arabayı toparlıyor. Kolay gelsin. Evet, yolumuz az kaldı arkadaşlar. Buradan sonra Österreich geliyor. Avusturya. Ondan sonra Almanya geliyor. Şu an Macar'dayız. Macar'a yeni girdik. Ondan sonra Avusturya. Ondan sonra Almanya.
Var mı sıcak?
Evet. Dediğimiz gibi kısa bir Türkiye videosu oldu bu. İnşallah seneye bir daha daha güzelini yaparız sizler için. Bu senelik de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Zaten Mehtap bunun açıklamasını sonra yapacak. Evet.
Arı mı geldi?
Size He? Araba mı geldi?
Lia tut kızım, arı gelmiş.
Ha, arı geldi. Evet, şimdi Mehtap arabayı sürecek.
Şöyle şöyle.
Ben birkaç video editlemem lazım.
Mesela ekmek yemeyeceğim neden biliyor musun?
Ondan sonra zaten Almanya'ya gireriz yavaş yavaş.
Anneannemin hindisi nerede?
Ne? Bak orada bir hindi var.
Annemin hindisi buradaydı az önce.
O kimin hindisi?
O değil. Şimdi gördüm ya kadın hindisini.
Evet, böyle arkadaşlar. Çocuklar da oynuyor burada. Annemi de aldık biliyorsunuz. Normalde annem haftaya uçacaktı uçakla Almanya'ya. Ama mecburen acilen arabayla beraber hep birlikte gitmemiz lazım.
Bir baksın şuna.
Evet. Şimdi buraları biraz toparlasınlar. Ondan sonra videomuza devam yaparız arkadaşlar.
Göremedim.
Nein, blau.
Evet arkadaşlar. Avusturya'ya girdik. Grenze Österreich. Maut vinyet diyor. Biz vinyeti almıştık. Burada vinyeti tek 10 günlük alabiliyorsunuz. O yüzden mecburen gidişte de dönüşte insan vinyet alıyor.
Burada genelde kontrol falan olmuyor ama orada bir polis gibi bir şey dikiliyor hep. Polis mi asker mi şimdi tam hatırlamıyorum.
Polis, polizei yazıyor.
Polismiş. Geçiyorsun hayfa, durmuyorsun şans.
Ve girdik Avusturya'ya.
Ya tam olarak girmiş olduk şimdi. Allah'a şükür Macar'ı da bitirdik.
Hadi minibüsümüzü
Rechts abbiegen auf Neuteilung P71.
Evet.
Gelmiyor, doch nicht.
Nein, doch nicht geliyor.
Österreich,
İnsan burada tereddütte kalıyor. Duracağım mı durmayacağım mı diye.
Evet.
Ve eve
Nach 600 Metern links abbiegen auf Budapester Straße B10.
7 saat 44 dakika kaldı eve.
Heute in Deutschland.
130 otobanlarda diyor.
Ve şu an girdik Österreich.
Ya.
Ja, abends oder nachts ist mal.
Österreich genelde güzel geçiyor.
Evet. İyi, az kaldı ya.
Links abbiegen auf Budapester Straße B10, dann links auf die Auffahrt E60 abbiegen.
Direkt A4'e çıkartacak.
Hiçbir şey kalmadı. Onu mu yiyeceğim? Sen de onu ye.
Vielleicht da çok fazla.
Her zamanki gelip gittiğimiz yol. Bir değişiklik yapmıyoruz.
Hast ja
Hep standart
sowas gesehen, jetzt gibt's hier sowas.
aynı yoldan gidip geliyoruz. Tabii ki değişik seçenekler var.
Links auf die Auffahrt E60 abbiegen, dann auf A4 fahren.
Ama biz hep bunu kullanıyoruz.
Abla Hasan bitirdi mi?
Evet, yine
Burada kesin hava durumu daha değişiktir.
otobana çıkıyoruz. 32 derece.
Vielleicht
32 derece var mı?
Hı.
Bakalım Almanya'ya girince ne olacak?
Yağmur yağar, kar yağar.
Olur mu olur.
15 derecedir. Almanya'da kar yağıyordur.
Dem Straßenverlauf von A4 noch 56 Kilometer folgen.
Anne. Na neyse.
Evet, Almanya'ya bir adım daha yaklaştık.
Ve mesajlar gelmeye başladı. Österreich'e hoş geldiniz diye.
Radarlar da hemen hoş geldiniz dedi, gördün mü? Hemen girişte radar var.
130. Ama 130'luk bura.
130'luk normal otoban gibi.
Österreich'e dikkat edin yine. Türkiye'ye giderken de aynısını demiştim ve tekrarlıyorum. Österreich'te dikkat edin.
Hep radar.
Radar çok. Cezalar aşırı pahalı. Hani
Tabii ki bütün ülkelerde dikkat edin. Ama özellikle Österreich'te dikkat edin daha çok.
ya.
Avusturya'da.
Bakın daha demin radar vardı. Az sonra yine radar gelir. Hep öyle. Yavaş yavaş.
Ama buraya girince direkt şey oluyor. Ha Österreich, ha Almanya aynı.
Aynı zaten. Zaten neredeyse aynı dili konuşuyorlar.
Direkt şeyi bile hani aynı oluyor. Benzin istasyonundaki lavaboları falan.
Bakın yukarıya bakın şimdi.
Evet, hemen köprü üstü radar.
Yine radar. Az sonra yanlarda radar olur.
Kemerlerinizi bağlayın diyor.
Desteği unutmayın diyor.
Kindersitz. Evet, böyle arkadaşlar. Şu an hepimizin karnı da tok. Yola devam ederiz.
Zaten direkt Almanya'ya gireriz oradan.
Aynen böyle devam ederiz Almanya'ya doğru.
Buranın da görüntüsünü çok seviyorum. Hep şey ya. Ben böyle rüzgar enerjisi mi?
Elektrik direği.
Elektrik enerjisi mi? Bir şey diyorlar ya.
Elektrik değirmen mi bilmiyorum ki ne bu.
Ha değirmen mi öyle bir şey diyorlar.
Değirmen yelkeni.
Ne yani?
Yelken.
Nereye?
Evet arkadaşlar, hadi bakalım böyle yola devam edelim. Allah şükür buraya kadar sağ selim geldik. İnşallah eve de vararız. Evet arkadaşlar, Almanya'ya giriş yaptık. Şu an Passau'dayız. Passau Almanya'nın girişi. Passau.
Bu arada Recep'le yine arabaları değiştik. Yani Recep uyuyor şu an, dinlenecek. 1-2 saat ben kullanacağım. Geri kalanını Recep kullanacak tekrardan. Gidişte fazla yardımcı olamamıştım ama dönüşte oldum diyebilirim. Baya böyle bir Recep bir ben öyle geldik. Gayet de iyi geldik. Şu an tam 24 saat oldu. Dün akşam 5.30'da çıkmıştık yola. Ve şu an saat 5'i çeyrek geçiyor. 24 saatte tam Almanya'ya girdik.
Annem konuşuyor.
Allah izin verirse 5 saatte de evdeyiz.
Şu varsa o zaman bana ver.
Aynı giderken de öyle gitmiştik. 29-30 saatte gitmiştik. Aynı saatte de geri dönmüş olacağız.
Merhaba.
Merhaba.
Az sonra geldik. Anne Almanya'daymış bu bile.
Almanya'ya girdik kızım ama eve daha çok var. 5 saat var daha eve.
Almanya'ya girdik.
Almanya'ya girdik ya. Böyle arkadaşlar, aslında gayet sessiz sakin geldik. İlk defa da araba sürerken video çekiyorum. O yüzden fazla tutmayacağım. Sadece Almanya'ya girdiğimizi söylemek istedim.
Nasıl?
Ara ara yine bir mola falan bir şey yaparsam çekerim tekrardan. Yoksa Recep uyanana kadar büyük bir ihtimal daha çekmem. Evet arkadaşlar, o zaman sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, Recep uyandı ve direksiyonun başına geçti. Anlaştığımız gibi birazını ben geldim. Gerisini herhalde Recep gidecek. Benden fazla gitmiş oluyor ama olsun. Böyle Almanya'dayız. En azından Avusturya'ya bakarak bir tık daha iyi, o kadar radar yok.
Sen yapma.
Evet, 3 saat kaldı sana.
Eve de 4,5 saat. 3,5 mu? 3,5 saat. 3,5 saat kaldı eve, evet.
Bu neymiş öyle?
Uyduya benziyor. Uydu.
Ne kadar
Almanya'da hava derecesi kaç?
29.
29 dereceymiş ama gördüğünüz gibi bayağı parçalı bulutlu.
Akşam ama saat 7.30 şu an.
Gerçi o da doğru. Akşamüstü oldu neredeyse, saat 7.30.
Senin
Güzel geldik ya. Rahat geldik.
Annemin hepsi orada.
Tabii biraz uykusuzluk oldu ama o da normal. Giderken bir tık daha fazla yorulmuştum.
Türkiye'ye giderken.
Hı hı.
Ben giderken daha rahat gitmiştim.
Evet, sen giderken daha rahat gittin.
Unerwartet çıktık ya. Kendimi şey yapmadım.
O da olabilir. Bir de giderken heyecan oluyor. Heves oluyor.
O heyecandan değil. Son günler olsaydı kendime alıştırma yapıyordum yavaş yavaş. Geceye kadar uyumamaya.
Ha, uyanık kalmaya demek istiyorsun.
Ha, böyle şey oldu şimdi. Spontan oldu.
Ya apar topar oldu. Ama ona rağmen diyorum ya, iyi geldik.
Normalde kendime hazırlıyorum.
Bakayım, şu an düşünüyorum tekrardan tiyo verecek bir şey.
Ne verecek?
Tiyo verecek bir şeyler geri dönüş için. O Sırp'taki telefon kartı.
Vallahi yine dışarıdan benzin attık.
Ha evet, onu söyleyebiliriz, doğru. Arkadaşlar şöyle yaptık.
Otoban
Macar'ın çıkışında benzini doldurduk. Fullledik Shell tankstellesinden. Ondan sonra dolu benzin tankıyla, yani dolu tankla Avusturya'ya girdik ki Avusturya'da benzin atmamak için. Çünkü en pahalı benzin Avusturya'da. Almanya'ya geldik. Baktık Almanya'da da bayağı pahalıydı otoban kenarı. Bir de öyle azmaz değil. Gerçekten bayağı pahalıydı. İki küsürlerdeydi yani.
2.22.
O yüzden dışarı çıktık. Yani otobandan başka bir köye girdik. Hemen köyün benzin istasyonundan benzinimizi yine Shell'den normal bir fiyata doldurduk.
Yine Shell'den
1.62'den.
1.60'dan.
1.60 mıydı?
1.60.
1.60'dan doldurmuşuz. Öyle yaptık. Yani fazla da sürmedi. 1-2 dakikamızı aldı. Ki daha da uzun sürse fark etmezdi. Yani bir 10 kilometre git gel yapardım yani. Çünkü 2.22 gerçekten çok pahalı. Yani 50 litre atsanız 100 euroyu geçiyor.
Öyle arkadaşlar. Ha, onu söyleyecektim. Doğru hatırlattın. Sırp'taki kartı söyledim. Başka Macar'ın girişi çıkışında zaten bir şey yok. Çıkışında hatta pasaport kontrolü bile yok. Çünkü Macar'dan çıkıp Avusturya'ya giriyorsunuz. O arada pasaport kontrolü yok. Bu kadar aslında, değil mi? Söylenecek başka?
Bir de Almanya'ya girerken Zoll var. Orada dikkat edin.
Ha, bazıları da galiba yakıtı merak etmiş. Ne kadar yakıyoruz diye. Tabii ki o her arabanın kendi yakıtına bağlı.
Araba mı? Dur hemen bakayım.
Şöyle söyleyeyim. Bizim araba 56 litre alıyor. Dizel.
7,8 yakıyor.
7,8 yakıyormuş. Yani 7,8'de bizim gidiş gelişimiz aşağı yukarı 800 euro tuttu mazot olarak.
Ekstra ve ekstra Türkiye'ye gitmeden önce biliyorsunuz şu Türkiye'den Aral'dan benzin atmıştık. Arabaları falan yıkamıştık. Orada kilometreyi sıfırlamıştım. Oradan bu yana ekstra kilometreyi sıfırlamadım. Ne kadar gezdiğimizi size gösterecektim. Hala da sıfır değil. Onu evin önünde gösteririm arkadaşlar. Yani gezdiğimiz, gidiş, gelişimiz hepsi duruyordu.
Evet, güneş de gitti. Bulutların arkasında. Girişte bayağı bir inşaat vardı. O esnada ben kullanıyordum. Sonradan açıldı yollar. Şu anlık bir şey yok. Güzel gidiyor. Bu arada arkadaşlar en büyük molayı Macar'da yapmıştık. Ki o da büyük değildi. Ondan sonra hep böyle benzin istasyonlarında ihtiyaç molası verdik. O arada da çocukların eline hep ekmek arası bir şeyler yaptım. Daha da zaten 3 saat kaldığı için büyük bir mola planlamıyoruz. Allah'ın izniyle böyle eve gideriz.
Zaten evin önünde de bitiririz videoyu.
Aynen, eve vardığımız zaman da videoyu bitiririz. Bu arada az önce Recep camları sildi tekrardan.
Leş gibi gözüküyor.
Silecekle çıkmıyor sinekler.
Yok, çıkmıyor.
Bakın böyle.
Öyle bir sert oluyor ki. Ha, şimdi tazesiyle çıktı galiba.
Çıktı mı?
Ya.
Ha, öyle çıkıyor.
Çok bekletmeyeceksin o zaman, sürekli sileceksin. Ona da şey, cam suyu dayanmaz.
Ama halen daha var.
Var. O taraf güzel püskürtmüyor ondan.
Evet, o tarafın galiba içindeki hortumu çıkmış. Yani hafif takıldı galiba. Ona eve gidince bakmam lazım. Bence o kadar basınç yapıyor ki hortumu çıkartıyor. Normalde kelepçe gibi bir şey var kabelinde. Ondan sıkıştırmıştım ama yine de çıktı galiba. Çünkü basınç yapıyor sıkınca.
Güzel, bakın Almanya'da böyle yemyeşil. Aynı Türkiye Karadeniz tarafı gibi.
Evet arkadaşlar.
Orman, ağaç çok burada.
Arkadaşlar tekrardan herkese teşekkür ediyoruz. Bizden konuştukları için, durdukları için, Allah'ın selamını verdikleri için herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah bir dahaki Sıla yolda yine görüşürüz. Sırbistan olsun, Ungarn olsun, Avusturya olsun, Kapıkule olsun, Akyazı olsun. Çok güzeldi gün. Tekrardan herkese teşekkür ediyoruz. Bir daha görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Buralarda da görüşürüz eğer buralardaysanız. Bizim bu taraflardaysanız.
Yani bir denk gelinir belki. Evet arkadaşlar, biraz daha yolumuza devam edelim. Tekrardan görüşürüz.
Evet.
Parayı gelelim. 2 gün daha arıyorum ha.
Evet arkadaşlar, 5 dakikaya evdeyiz.
Almanya öyle öyle.
Bu ara havada karardı. Saat de 10.30.
İyi geldik ama.
Vallahi güzel geldi.
Ha.
Çok şükür sağ selim geldik.
Tam 5 dakika kaldı evin önüne.
Kirchhain'e 7 kilometre. Işıktan biraz kötü gözüküyor.
Gözüküyor mu orada? Ha, 7 ya.
5 Minuten?
Ya.
5 dakika ya.
Evet arkadaşlar. Evin önüne az kaldı. 5 dakika falan kaldı. Evin önünde duralım.
Evet, geldik arkadaşlar.